Ben kendi kurslarımda cümle kurma videolarına özel önem veririm ve öğrencilerimin bu videolardan çok faydalandığını gördüğüm için bu sefer bir adım öteye taşımak istedim ve herkes için İngilizce cümle kurma serisi çekiyorum. Bugün itibariyle sizlerle yepyeni ve eşi benzeri olmayan bir seriye başlayacağız. Bu seride en basitinden en zoruna cümle kurmayı ve cümleleri, o yapıları anlamayı öğreneceksiniz. Bu süreçte hangi cümle türü için hangi konular elzemdir mesela, bunlar da aynı şekilde size verilecek ve böylece bu tarz cümleleri kuramıyorsanız sebebini, yani o cümleyi neden kuramadığınızı ve çözümünü, yani şu konuları öğrendiğinizde bu tarz cümleleri de kurabilecek hale geleceğinizi anlayacaksınız. Seriyi benimle birlikte devam ettirirseniz ve sonuna geldiğinizde yapabildiklerinizi ve yapamadıklarınızı net olarak görebilir hale geleceksiniz. Bu serinin neden eşi benzeri yok size anlatmak istiyorum. Bu dersin amacı klasik olarak yapılan basit cümle, compound, işte kompleks vesaire cümleler değil. Zaten gidip Google'da yapay zekalara gidin lütfen sorun ve araştırın. Cümle türleri, işte cümle kurma türleri vesaire diye aratırsanız karşınıza işte şu gördükleriniz gelecek. Fakat gerçek hayatta bu tarz ifadeler pek de işinize yarayacak şeyler değil arkadaşlar. Compound cümle ne demek bilseniz ne olur, bilmeseniz ne olur mesela içeriğini bilmedikten sonra. Tabii ki bunlardan da bahsedeceğiz ancak tamamen anlaşılır ve sizin de uygulayabileceğiniz şekilde bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle size altın bir tavsiye vereyim. Serinin herhangi bir videosunda kuramadığınız, anlayamadığınız cümle türleri olduğunda ilgili konuları iyi bir şekilde öğrenene kadar yeni cümle türlerine geçmeyin. Veya şöyle yapabilirsiniz. Şöyle bir genel olarak bakarsınız. Atıyorum zaten şu an bir öğrenme sürecindeyseniz sonra o konular not alıp o konular geldiğinde kendi eğitim videolarınızda veya kursunuzda artık ne yapıyorsanız tekrardan gelip o videoyu izlerseniz sizin için çok daha faydalı bir süreç olacaktır. Peki bu seride neler var, neler öğreneceğiz? Bu eşsiz seri neymiş? Gelin tablo olarak bakalım. Evet arkadaşlar, bugünden itibaren çekmeye başlıyorum. Bakın to be'den başlıyoruz. Olumlu, olumsuz, olumlu görünen olumsuz cümleler, soru cümleleri, en temel cümle, sonra bütün öğelerle cümle, devrik cümle, sonra farklı fiiller ekleyerek cümle kurmak, bağlaçlarla cümle, işte modals, yan cümle. Gördüğünüz gibi şurada yaklaşık zaman uyumuna kadar yaklaşık yirmi üç videodan oluşacak bir seri yapacağız. Bunları tabii ki bir günde çekmeyeceğim veya bir günde paylaşmayacağım. Siz de beni takip ederek, bu seriyi takip ederek, ki takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Benim için de videoları devam ettirme adına ekstra bir motivasyon olur. Abone olup videoları beğenirseniz, yorumlarsanız. Süreci takip ederek siz de zamanla gelişmelisiniz. Zaten bir arka arkaya bunları izlemek size çok fazla bir şey kazandırmaz. Uygulayarak gitmeniz gerekiyor. Videolarda da sizlere elimden geldiğince uygulama yaptırmaya çalışıyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar gelin bu seriyi birlikte yapalım. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Yorumları okuyor olacağım bu arada. Anlamadığınız bir nokta olursa lütfen sorun veya atıyorum anlamadığınız bir cümle türü olur, bir şey olur. Bir cümle yapısında anlamadığınız bir nokta olur. Sorarsanız onları da cevaplayacağım. Seri videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.